Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bakın bir tane mavi erkek var havada. Bir tane de mavi dişi. Erkek olan sazlıların alt yuva kardeşi oluyor arkadaşlar. Ve de şu an sıka girdi artık. Yanındaki de gene bunların dedesi dediğim eski mavi takımımın bir tane kızı. Bunların ikisini takımladım ben artık. Bu erkek olan şu an sıka giren mavim de şöyle söyleyeyim. Ne sazlı ne kardeşi bunun gibi çok böyle sıka girmedi. Onlar biraz daha sakin atlattı. Ama bu bayağı dün daha kötüydü mesela. Bugün biraz daha çözülmüş gibi. Ve bu kuş yavruyken uçmadı. Yavruyken uçmamasının nedeni de burada benim isteğim dışında daha uçuma çıkmamıştı. Hani yere gene çıkartıyordum yavrularımı. Ben her zaman çıkartıyorum da benim isteğim dışında bir yerden bir kalktılar. İlk kalkışıydı. Çatıya düştüler. Sonra onu huy edindi. İkisi de. Ondan sonra ben hemen bunların kanadına vurdum makası. Yavruluklar öyle gitti. Şu an kanat ekesi oldular. Kanat ekesi olduktan sonra uçurmaya başladım. Güzel yer hakimiyetlerini de sağlattırdım. Şimdi sıkıntı yok yani. Uçtukları zaman gelip yerine iniyorlar. Yani 2 hafta oldu herhalde bunu uçuma alalı. Söküldü. Lan kargalar bir akıllı olun lan. Kuşların üstüne atak yapıyorlar ya. Baksanıza mavi ne kadar çeviriyor. Sazlı mavi kardeşi, onların ikisini zaten başlattım. Kardeş dediğim sazlının kardeşi daha tam çökmedi. 4-5 metrelerden artık fişekler almaya başladı. Sazlı 2 metreye zaten çökmüştü. Bu da yeni başlıyor gördüğünüz gibi. Maşallah. Yani ne sazlı ne onun yuva kardeşi bu kadar sık bir zer yaşamamışlardı.
Belki bu bir tık daha değişik çıkabilir. O yüzden bakalım, uçuralım. Başlarına bir iş gelmezse göreceğiz nasipse. Herhalde bir iki güne kafa dikmeye başlar. Sık takladan çıkıp bir iki güne kafa dikmeye başlar. Daha sonra hava oyununda taklasını çoğaltır. Sonra yavaş yavaş aşağı gelmeye başlar. O zamana kadar da muhtemelen dişisini yumurtlatmış olur. Yavruya da kusmaya başladığı zaman herhalde artık 3 metrelere girer hale gelir diye düşünüyorum. Dün daha ağırdı zeri. Şu an saat öğlen saatlerine geliyoruz. Dün uçurduğumda sabah saatiydi. Yanında iki kuş vardı. Yani o kadar sık taklada olmasına rağmen aşağı yukarı bir saate yakın uçtu arkadaşlar o zaman. Şimdi öğlen saati, sıcak biraz. O yüzden çok fazla havada duracağını artık düşünmüyorum. Zaten inmeye geliyor. Belki yanlarında bir kuş daha olsaydı daha çok yükselirlerdi ama neyse, önemli değil. Bu birkaç gün böyle geçer. Maksat yorulduğu zaman gelsin yerine artık düşsün. Çok güzel. Gel bir tane. Baksanıza. Gel gel, tamam gel. Gitme sen o zillinin peşine. İneceksen in. Gel gel. Bak geldiler, inemedi. Bir daha kendilerini ufaktan yükseltmeye başlıyorlar. Olmadı bir tane kuş bırakırım yere. Yerde kuş görünce daha rahat inerler. Gel aslanım gel.
En riskli zamanlar bunlar işte ya. Gerek havada gerek kuşu yerine indirirken. Havada zaten atmaca gökdağına denk gelirse takladan başı dönüyor, göremiyor. Kaptırıyor kendilerini hayvanlar. İnişte de yoruluyorlar artık. Yerine indi indi inemedi. Gel gel gel. Sağa sola düşme ihtimalleri oluyor. O da iyi bir şey değil. Zaten dediğim gibi yavruyken bunlar hemen çatıya alışmış hayvanlar. Şimdi unutturduk çok şükür. İstese gider düşer o çatıya ama o zaman çok küçüklerdi. Ona bağışlıyorum. Yoksa bunlar böyle yeri haricinde başka yere ayak basmazlar kolay kolay. Her zaman kalktığı yeri bilen hayvanlar. Tam da düştüğü çatı orası. Yok ama bayağı kendini herhalde yarın daha iyi olacak. Dün çok sık taklası vardı. Bugün bakın gene en azından düz uçabiliyor biraz. Dediğim gibi yarın öbür gün artık havada yukarı yukarı oynamaya başlar. Zoom'u da açtım biraz. 1.5'ta. Gelin gel. Gelin. Hata yapma. Hay maşallah. Aferin lan sana. Zilli kocanın kıymetini bil ha. Tamam oğlum tamam, alacağım seni içeri. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sazlıların soyundan olan bir erkek daha. Sazlıyla kardeşi zaten erkekti. Bir üçüncü erkek bu. Sazlının sazlı sabuni kardeşi var. Dişi. Bir tane de düz sabuni var dişi. Şu an bunları ben eşe attım.
Evet arkadaşlar. Gene böyle 6 tane folluk koydum. Üstler boş, üstlerde bir şey yok. Folluk dediğim limon kasası. Sazlı yuva kardeşi, gene başlattığım erkek. İşte şu sabuni gene kardeşlerinden sazlıların. Bu öten az önce uçan sık takladaki yavrumuz. Bunun bir başlatmıştım videosu falan vardı. Bir gaza gelip 26 takla atmış olan kuş bu. İşte şu da sazlı ve aynalı sabuni. Bununla bu sazlıyı eş yapmak istedim ama az önce geldiğimde şununla beraber üstteki follukta beraberlerde. Sıkıntı yok. Sonuçta çapraz kardeş oluyor. O bununla olur. Sazlıyı şu 26 takla attı dediğim kuş da yapabilirim eş. Bu zaten az önce sık taklaya giren kuşumuz. Dedesinin kızı olan kuşla takımlayacağım. Burada bir çifte dumanla attım. Şimdi bunlar iyice eş olsunlar, pekiştirsinler. İki takım daha buraya kuş alacağım. Onları da böyle yavru üstünde, yumurta üstünde göreceğiz nasipse. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz yeni videolarda.